Ve şimdi de karşınızda bizi kırmayıp vallahi sırf yirmi üç Nisan törenleri için ta Zimbabwe'den gelen çikolata renkli sanatçı arkadaşımız bir yaprak esintisi gibi geliyor. Kartopa Şakiro Haka dansı.
Bitti mi?
Bitti.
Ben de bittim. Ben de bittim arkadaşlar.
Şş, sana ne oldu lan, hayırdır?
Sıkı durun. Fresh B'yi hastaneye sevk etmişler.
Anam! Ne hastanesi ya? Sabah bir şey yoktu.
Merdivenlerden aşağı düşmüş. Ayağı incinmiş. Apar topar hastaneye götürmüşler.
Ulan şansa bak ya. Çocuk tam da tezkere alacaktı ha.
Sen esas bendeki şansa bak abi. Birlikte maç söyleyecektik. Ne yapacağım ben şimdi ya? Çekme be sen de.
Hayret bir şey ya. Adamın üzüldüğü şeye bak. Ya kardeşim biz ne güne duruyoruz ha? Biz ne güne duruyoruz? Gerekirse hep beraber çıkarız paşa paşa. S- söylersiniz. Benim sesim kötü.
Ya takma kafana, ne olacak ya? Biz de yardım ederiz sana.
Ya biz buradayız, süleriz.
Hallederiz.
Ya gördün mü? E hadi o zaman. Eğlenceye devam. Hadi bakayım.
Hadi bakayım.
Heh. Evet, evet. Çok güzel, nadide bir dans oldu. Efendim, şimdi de karşınızda Hindistan'dan bir dost. Indira Kantin.
Senin sıran.
Ne diyeceğim ki ben şimdi?
Ganc'dan selam getirdim de.
Sarı kızın diyarından, Ganj nehrinin civarından sana salam, sana salam getirmişem.
Evet, Hindistan temsilcimiz de bön bön bakarak programını tamamladı. Allah seni bildiği gibi yapsın. Çık! Evet ve şimdi de çok önemli. Şimdi de kim gelsin Fatih?
Amerika'dan Jumbo.
Aferin. Ve şimdi de Amerika'dan şişik, Amerika'dan Jumbo. İşte gördüğünüz gibi kendisi fakir ülkelerin hakkını yiye yiye şişmiş Amerikan temsilcisi.
Ben Amerikalı olmak istemiyorum. Ben Norveç'te olacağım. Orada güzel hatunlar var. Oh.
Oha oha çocuk var.
Evet tamam. Zaten Amerika'nın kültürü ne ki temsilcisi ne yapsın efendim? Oradan ne çık? Bir işte tabii Liz var. Evet şimdi de programımıza İsrail'le devam ediyoruz.
Hava nagira hava nagira hava nagira ray ri ra ram ray ray ra ray ra ram.
Nasıl, beğendin mi?
Çok uyduruk ama güzel.
Dikkat!
Baba!
Canım. Neredesin sen? Hı? Seni kaybettim diye ödüm koptu.
Buradayım ben, seni bırakmam, korkma babacığım.
Bir daha habersiz gitmek yok, tamam mı?
Tamam.
Bir fotoğraf çekeyim mi?
Hadi çek bakalım. Çocuklar siz de gelin. Gelin gelin.
Tabii Gel.
Emredersiniz komutanım.
Komutanım şimdi.
Hamza sağ ol.
Estağfurullah komutanım. Sizin kızınız bizim de kardeşimizdir.
Sen bu çocuğa bakma işinde bayağı iyisin Hamza ha.
Çekiyorum.
Figen sana emanet Hamza.
Aha yine zimmetlendim.
Ne buraların hali? He? Her taraf çer çöp. Ne bu çekirdek kabukları? He? Ne bunlar?
Komutanım ben temizliyorum ama.
Temizleyeceksin tabii evladım. Gerekirse tekrar temizleyeceksin. Tekrar temizleyeceksin. Mürvet Hanım teyzen üç beş tane çiğdem çitlemiş. Çok mu yani? Saygılar.
Nerede benim çocuk Cemal?
Vallahi haber verdim Mürüvvet teyze. Hah Celi işte.
Ah. Oğlucum. Neyin var bakayım senin böyle? Ne oldu sana? Aa, yoksa o sokak çocukları yine seninle alay mı etti?
Yok be anne. Akşamki gösteride bana bana görev vermiyorlar anne.
Aa, o ne demek o öyle? Nasıl sana görev vermiyorlar? Benim yetenekli oğluma nasıl görev vermezler? Ha? Söyleyin bakayım neden görev vermiyorlar?
Aa, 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 niye görev vermiyorsunuz bakayım çocuğa? Aa, sonra benim başım yanacak.
Komutanım istiyorsa görev verelim. Mesela ha bu şemşemer kabuklarını toplasın.
Öyle değil çatlak çavuş. Yani gösteride görev versinler diyorum. Benim oğlumun on parmağında on marifet vardır. Vallahi blok flüt bile çalar.
Vallahi görevleri ben dağıtmıyorum Mürüvvet teyze. Şu anda Kerim Asteğmen bölük komutanı. O söylerse verirler.
Hah.